Aksa 1. Lig'in 13. haftasında Esentepe ile Çetinkaya Esentepe Erdal Barut Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Mustafa Öztugay, Ali Orçan, Ali Akçınar yardımcılıklarını yapıyor. Son haftaların çıkışta ekibi Esentepe'nin vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Köşe vuruşunu Çağdaş kullanıyor. Kafa vuruşu kaleci Onur çeliyor, sonrasında savunma uzaklaştırıyor. İlk bölümler Çetinkaya atakları. Vuruş Ömer'den, kaleci Onur, açılan top Behiç vuruyor. Savunma topu kornere gönderiyor. Köşe vuruşu kullanıyor Esentepe. Kaleci Ozan boşa çıkıyor. Eser kafayla topu ağlara gönderiyor ve 8. dakikada Esentepe Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Ozan'ın büyük hatası affetmeyen Eser oluyor ve Esentepe Çetinkaya karşısında 1-0 öne geçiyor. Köşe vuruşu kullanıyor Esentepe. Kafa vuruşu, oluşan karambol, o noktada son dokunan Devran oluyor. İzliyorsunuz, bir türlü uzaklaşmayan top Devran topu ağlara gönderiyor ve 15. dakikada Esentepe 2-0 öne geçiyor. Yapılan hareket var, faul. Topun gerisinde Çağdaş. Pozisyonu dikkatle takip edin. Savunmaya çarpıyor, top ağlara gidiyor. Dakika 19, gol Çağdaş. Çetinkaya Esentepe karşısında farkı 1'e indiriyor. Skor 2-1 oluyor. İlyas'la gelişen Esentepe hata. İlyas ceza sahası içerisinde yerde kalıyor. Oynayın diyor Mustafa Öztugay. Bir başka atak Hüseyin Deynekli ile gelişiyor. Hüseyin Deynekli içeri ortası. Sert bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Eser sonuç alamıyor. Ömer vuruyor. Top asfaltla dışarıya gidiyor. Karşılıklı ataklar var. Hüseyin Deynekli ceza sahasında. Hüseyin Deynekli vuruyor, top üstten dışarıya gidiyor. Farkı aşma düşüncesi Esentepe'de. Çetinkaya ise beraberlik arayışları. Kafa vuruşundan sonuç gelmiyor. Ve ilk 45 dakika 2-1 Esentepe üstünlüğünde tamamlanıyor. İkinci yerden görüntüler izliyoruz. Sol taraftan İlyas'ın ortası, Hüseyin Deynekli vuruyor, top dışarıda. Bir başka atak Emre ile gelişiyor. Savunma arkasında Hüseyin Deynekli topla buluşuyor. Hüseyin Deynekli rakiplerinden sıyrılıyor, vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 48 izliyorsunuz. Pozisyonu zorluyor, vuruyor. Köşeden topu ağlara gönderiyor ve 48. dakikada 3-1 öne geçiyor Esentepe Çetinkaya karşısında. Hüseyin Deynekli orta şut karışımı, kaleci Ozan topu kornere gönderiyor. Üst üste pozisyonlar, yine Hüseyin Deynekli ceza sahasında. Vuruşu kaleci Ozan bu kez başarılı, topu kornere gönderiyor. Çağdaş'ın ortası, Abbas boşta kalan top, topu ağlara gönderen isim Yusuf oluyor. 67. dakikada Yusuf kafayla topu ağlara gönderiyor ve skoru 3-2'ye taşıyor. Umutlanıyor Çetinkaya takımı. Erhan ceza sahası içerisinde maçın hakemi Mustafa Öztugay penaltı noktasını gösteriyor. Nersin Yaptığı hareket sonrası maçın hakemi Mustafa Öztugay penaltı noktasını gösteriyor. İbrahim Köse topun gerisinde. İbrahim Köse ve gol. Dakika 85. Gol İbrahim Köse. Çetinkaya beraberliği yakalıyor. 3-1 mağlubiyetten 3-3'lük eşitliğe geliyor. Tam 6 gol gelişen bir başka atak. Esentepe atağı. Yapılan hareket var. Faul beklentisi var ama oyun devam ediyor. Maçta artık son bölümler. 3-3'lük eşitlik var karşılaşmada. Çetinkaya çıkmaya çalışıyor. Maçın hakemi Mustafa Öztugay oyunu durduruyor. Bu pozisyonda ikinci sarı ardından kırmızı kartla 89. dakikada Burak oyun dışı kalıyor. Kalan dakikaları Esentepe 10 kişi oynamak zorunda kalıyor. İtirazlar var Esentepe futbolcularında. Sonrasında gerilen ortam. İki takım futbolcuları yakın temas. Ömer İlyas Tunç ayırmaya çalışıyor. İtirazlar da Mustafa Öztugay'a devam ediyor. 10 kişi kalıyor Esentepe takımı sahada. İtirazlar var. Sonrasında iki takım futbolcularının saha içerisindeki diyalogları, gergin anlar var. Oyun durmuş durumda. Mustafa Öztugay Çetinkaya futbolcularını da uyarıyor. Sonrasında serbest vuruş, topun gerisinde Çağdaş. Aşırtma bir vuruş, sonuç gelmiyor. İstediği gibi vuramıyor. Sonuç alamıyor Çağdaş. Maçta artık son anlar. Maçın hakemi Mustafa Öztugay'ın çalan düdüğüyle bu zevkli çekişmeli karşılaşma 3-3'lük eşitlikle tamamlanıyor. Maçtan sonra da maçın hakemi Mustafa Öztugay'ın bugünkü yönetimine Esentepe futbolcularının maç sonrasında yoğun tepkisi, Esentepe yönetiminin de Mustafa Öztugay'a bugünkü yönetiminden dolayı çok büyük tepki gösterdi. Tepkilerini Mustafa Öztugay ile paylaştı ve sonrasında da her iki takım da soyunma odasına gidiyor.